Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizinle saç boyaları hakkında konuşmak istiyorum. Saç boyaları gerçekten saçımızı beyazlatır mı? Saçımıza zarar verir mi? Dökülmeye sebep olabilir mi? Bunu konuşmak istiyorum. Çünkü birçok genç kızım, kızlar, e, genç dostlarımız erken yaşlarda saç boyatmaya başlıyorlar. Bu arada ben saçımı hiç boyatmadım. Şu an otuz iki yaşındayım. Tek tük böyle saçlarımda beyazlar e, çıkıyor. Birazdan bunun sebeplerini anlatacağım. E, fakat ben bu videoyu çekmeden önce bir araştırma yaptım. Saç boyaları ile ilgili, saç boyasının beyazlaşmaya sebep olabileceğiyle ilgili hiçbir bilimsel çalışma bulamadım. Belki de şöyle düşündüm bulamadığım için, acaba dedim saç boyaları çok satılan kozmetik ürünlerden, en çok satılanlardan bir tanesi. Bunlar mı engelliyor diye düşünmedim değil. Çünkü en kafada kalan sorulardan bir tanesi. E, bu yüzden de hocalarımızın kesin çalışması vardır diye düşünmeden edemedim. E, fakat saç beyazlamasının zaten sebepleri belli. Bunlardan bir tanesi e, saçta oluşan antioksidanlar, serbest radikaller. Her videoda bahsediyorum. Serbest radikaller hem vücudumuza zarar veriyor, hem hastalık oluşmasına sebep oluyor, hem de e, bizi e, yaşlanmamıza sebep oluyor. Bu yüzden saçımızın beyazlamasının temel sebeplerinden bir tanesi yine serbest radikal. İkincisi vitamin ve mineral eksiklikleri ve tiroid bozuklukları. Tiroid bozukluğu olanlarda da saç beyazlaması çok görülüyor. Vitamin, mineral eksikliği olanlarda da. Bunlardan da B on iki, çinko, selenyum gibi vitaminler. Ee, şimdi bunları içeriden alıyoruz. Ee, soruyorlar tabii, hani saçımıza için takviyeleri alıyoruz. İşte amino asitleri alıyoruz. Ama saçım hala beyazlıyor. Nasıl engel olabilirim? Ee, şimdi vitaminleri de aldık. Fiziksel olarak saçımızın diplerine e, uygulayacağımız yeşil çay ekstresi gibi vitaminler, E vitamini, B beş gibi vitaminleri de dışarıdan uygulayabiliriz. Bunu dışarıdan uygulamamız önemli çünkü içeriden kan değerlerimizi yükseltiyoruz ama dışarıdan da saçlarımızın köklerini beslememiz lazım. Saçlarımızın kökleri böyle soğan şeklinde, içerisinde melanin pigmenti bulunan yapı. Melanin pigmenti derimize de renk veren bir pigment. Aslında derimizin rengi, saçımızın rengi hep birbiriyle orantılı. Bazı kişilerde pigment daha az, bazılarının saçları sarı pigment azlığından, bazılarında da fazla, daha siyah saçları.
Şimdi baktığımız zaman pigment azlığı sebeplerini bilimsel çalışmalarda hep bunları söylüyorlar. Tabii ki serbest radikal kısmını azaltmamız önemli. Bunun için antioksidanları gıda takviyesi olarak kullanmamız lazım. Bunlar neydi? Hep sayıyorum ben. C vitamini, E vitamini, glutatyon, astaksantin, bunları kullandım. Herkesin bünyesinde de farklı bir saç beyazlaması oluyor. Genetik faktörler de çok etkili. Fakat ben de mesela benim bünyemde saçımın beyazlaması strese çok bağlı. Strese girdiğim zaman, örnek veriyorum üniversite sınavı zamanlarında ya da iş stresiyle, zaten stressiz bir anımız yok maalesef. Bazı zamanlar daha stres yüksek oluyor. O zamanlarda mesela ben antioksidan kullanmaya başlıyorum. Ve stres bittikten sonra, sınav, sınav zamanlarında, gençliğimizde de öyleydi. Ee, siyah, beyaz, siyah şeklinde böyle saçlarım bazen böyle o telleri hala e, oluyor o şekilde. Ayırıyorum sizlere de çekmek için, göstermek için. Stres faktörü uzaklaştığında, belki vardır buralarda, tekrardan siyahlaşıyor. İşte istediğimiz bu. Saçların tekrardan siyahlaşması. Bunun için de iyi bir uyku, vitamin kullanımı ve antioksidan kullanımı çok önemli. Stresten uzak durabilmek çok önemli ki e, bu saçlar sadece melanin kaybı bir gösterge. E, bu daha büyük hastalıklara da sebep olabiliyor. E, şimdi sırada gelelim saç boyaları beyazlatır mı diye videoya başlamıştık. Şimdi saç boyaları da e, bir kimyasal, yüksek bir kimyasal, özellikle o antioksidan dediğimiz saçı böyle beyaz, hani saçı böyle sapsarı yapan oksidan ürünler e, saça yüksek oranda kimyasal uyguladığı için saçtaki keratin kaybına da sebep oluyor. Bunların e, benim nazarımda, bilimsel tabii ki kanıta dayanarak bunu konuşmuyorum ama e, saçın beyazlatmaması elde değil. Çünkü siz o kimyasal uyguladığınız zaman kozmetik ürünler derinin altına çok geçmiyor diyoruz ama oradaki o soğancık, o de, kılın o temas ettiği, zaten kıl saçın alt tarafıyla olan bir bağlantıyı da açıyor. O e, hızlı bir şekilde derinin alt tabakasına indirebiliyor. Bu yüzden ben diyorum ki cildimize sürdüğümüz kozmetik ürünler geçmeyebilir ama saçımıza sürdüklerimiz daha hızlı geçişe sahip olabilir diye düşündüğüm için saç boyaları saçın beyazlamasına sebep olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçer ve o soğancıya, saçın kökünde bulunan soğancıya antioksidan, yani e, serbest radikal oluşturur ve serbest radikal oluşturarak saçın o yapısını bozacağına inanıyorum. E, kimyasal bir antioksidan saçın keratinle, e, saçın kökünü geçtim. Saçın ucunu bile yıpratıyor. Yani oyuncak bebek saçı gibi oluyor biliyorsunuz, aranızda herkes boyatıyordur saçlarını. Benim gibi saçını boyatmayan varsa <laughs> yoruma yazsın gerçekten. Ee, Yani bu yüzden de e, ben e, bu gündeme getirilmediğini boya markaları olabilir diye kendimce böyle bir teori geliştirdim. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış tartışılır. E, ben diyorum ki genç kızlar, saçınızın güzel rengini bozmayın, saçınızı boyatmayın, saç kesiminizi değiştirin saçınızdan sıkılıyorsanız, moraliniz bozulduysa tatil yaptırın, başka bir şey yaptırın ama erken yaşlarda saçınız beyazlamadan saçınızı boyatmayın.